Of ya, şunlara bak ha.
Ne oldu?
Eski ev sahibinden kalma bir sürü hırdavat var ha. Allah aşkına şunlara ne gerek var ki? Tornavidalar, İngiliz anahtarları, kablolar mablolar. Atacağım bunları hepsini ha.
Ya atma bırak, belki bir gün lazım olur.
Ya Allah aşkına niye lazım olacak ki bunlar? Hepsini atıyorum ben. Boş ver.
Evet kardeşim evet. Tamam, akşamüstü görüşürüz.
Hayda.
Ne oldu ya?
Oğlum musluk patladı ya. Yüzümü her tarafına yapacağım da İngiliz anahtarı falan yok mu evde ya?
Geçen hırdavatlarla beraber atmadın mı?
Hay ben ya. Ya boşuna dememişler. Sakla zamanı gelir zamanı bir gün.
Evet.
Kosova'dan Enis bu filmiyle jürimizden dokuz puan alıyor. Arnavutlu arkadaşımız Ferdinand'ın filmini izliyoruz.
Biz maça gidiyoruz. Sen geliyor musun?
Maç nerede?
Kurtuluş Parkı'nda. Saat on altıda. Biliyor musun?
Tamam geliriz, oynarız.
Geliriz. Nasıl geleceksiniz?
Tamam siz de.
Biz metroyla buradan gideceğiz. Sen?
Ben bisikletle geleyim, siz gidin.
Bisikletle beraber daha iyi. Beraber daha iyi ya. Beraber. Niye olmasın?
Yok ya siz gidin, ben bisikletle geleyim. Ben sizi orada bulurum.
O ikinci golü gördün mü?
Oo, ne güzeldi ya.
Ha?
Uzaktan değil mi?
Aa, Cristiano Ronaldo gibi.
Gördüm gördüm.
O şut yaptı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Biz iyiyiz ya. Yorulduk yorulduk kardeş.
Bugün çok yorulduk.
Yorulduk bugün maçta ya.
Sen mi?
Ha?
<laughs> Niye yoruldun?
Ya siz maça maça niye beni kaldırdınız, kandırdınız? Gelmediniz bugün maça.
Niye? Biz Kurtuluş Parkı'nda oynadık.
Ne zaman oynadınız? Ben geldim.
Arkadaşlar geldi metroyla.
Kaçta geldin?
Sen niye gelmedin?
Ben geldim orada.
Kaçta kaçta?
Kaçta geldin?
Saat dört oradaydım, dörtte buluşmuştuk.
E, tamam biz de oradaydık.
Ben sizi görmedim.
Sen herhalde oynamak istemedin.
Ya arkadaşlardan ayrı mı geldin?
Arkadaşlar metroyla geldiler, ben de şey bisikletle gelip geldim. Arkadaşlar birlikte gelemedi.
Ya sürüden ayrılan koyunu kurt kapar işte böyle.
Öyle mi?
Arnavut'tan Ferdinand bu filmiyle jürimizden yedi puan alıyor.
Türkmenistanlı arkadaşımız Cuma Murad'ın filmini izliyoruz.
T R T Avaz'a selamlar. Şimdi atasözlerini anlatacağız. Ben Cuma Murat Oraz, katılımcıyım, yarışmacıyım. Ee, Anne Ben Türkiye'deyim programına.
Öncelikle tüm Türk dünyasına selam olsun. Bakalım artık hangi atasözlerimiz var. Gerek Türkmen olsun, gerek Türkiye'deki atasözlerinden olsun sizi tanıtmaya çalışacağız.
İlk atasözümüzden başlayalım. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır.
Ee, güzelmiş. Nasıl oluyor?
Bunda e, şimdi e, bir, bir kişi için kötü bir şey düşündüğün zaman ilk önce o, o kötülüğün kendine yapıldığını düşüneceksin ve hoşuna gidiyorsa ondan sonra başkasına yapacaksın.
Ee, güzelmiş. İyi, ben söylüyorum şimdi. Kendini süt biliyorsan dostunu kaymak bil diyor. Bizim Türkmen atasözlerimizden mesela diyor ki kaymak her zaman yukarıdadır ve sütten daha değerlidir.
Hı hı.
Dostunu her zaman kendinden üstün ve kendinden değerli göreceksin.
Ee, ben şimdi e, senden öğrendiğim bir atasözünü söyleyeceğim.
Evet.
E, bu atasözü de biliyorsan akıla, bilmiyorsan nakıla uy. E, nakıl
Evet.
Evet.
Türkmence'de atasözü demek.
Evet. Evet.
E, bu yüzden hani biliyorsak, eğer kendimizin bir bildiği varsa onu yapmalıyız. Eğer bilmiyorsak eğer atasözlerine uymayız, uymalıyız ki niye? Çünkü atalarımızın e, bir bildiği, bir gördüğü vardır. Niye ki atasözleri hep yaşanmış sözlerdir.
Evet.
Bu yüzden atasözlerine uymalıyız. Kulağımızı küpe almalıyız.
Ben de ben söyleyeyim. E, gülü seven dikenine katlanır.
Tamam bakalım.
E, burada da yine bir e, karşı bir kişiden bahsediyor. Mesela bir insanı seviyorsan diyor, onun diyor e, doğrusuyla yanlışıyla hepsini kabullenirsin diyor. Yani bunları ona göre sevmelisin diyor.
Ee, bugün işte atasözlerimizi tanıttık ve e, tüm Türk dünyasıyla e, ileride e, Ural Altay Dağları'nda, Tanrı Dağları'nda görüşmek dileğiyle diyelim ve atasözlerimizi burada son verelim Cuma.
Evet. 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 Çok güzel. Teşekkürler herkese.
Bir şey değil.
Türkmenistan'dan Cuma Murat bu filmiyle jürimizden on puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız Humar'ın filmini izliyoruz.
Merhaba. Ee, bu haftaki konumuz atasözleri. Ee, ben onun için arkadaşlarımdan önce atasözleri öğrenmeye başladım. Şimdi e, bir arkadaşım zenginin malı
Züğürt'ün çenesini yorarmış.
züğürtün çenesini yorarmış diye bir atasözümüz var. Hemen arkadaşımızdan bunun açıklamasını bekliyorum. Zengin ne oluyor? Züğürt de kameraman arkadaşım oluyor. Onu da çekeceğim. Şimdi soruyoruz arkadaşımıza.
Şimdi bir kişi çok başarılı, çok para kazanmış. Çevresindeki insanlar devamlı hani onun lafını eder. Bak bunu almış, şunu kazanmış, bir ev daha satın almış diye. Bazıları bunu iyi niyetli olarak konuşur. Ama karşısındakinin tabii bazısı kıskanır.
Ben mesela iyi niyetli konuşuyorum.
Hani benim niye yok, benim de olsun.
O zaman hemen züğürtü çekiyorum.
Sen de burada otur Züğürt. Lan şimdi bizim sınıfta Emel varmış biliyor musun? Çok çalışkanmış Sibel ya. Ne olacak bu halimiz?
Ya bilmiyorum yani birinci olacak herhalde. Biz de böyle işte kaldık ortalarda. Biraz kopya verse de bize <laughs> geçsek yani.
Değil mi ya? Kız her gün çalışıyor. üç saat yatıyormuş ya. Şaka gibi ya.
üç saat uyku ne demek ya? Ben gün, en az on iki saat uyuyorum. Uykumu öyle alıyorum yani. Sonra tabii işte böyle kalıyorsun dersler.
Bütün arkadaşlarım bir şey söyledikleri zaman bana böyle bir atasözüyle falan söylüyorlar. Böyle, böyle bir laf sokma oluyor. Ben anlamıyorum. Ve anlamadım. Yo diyorum anlamadım. Ya anlatırız falan filan diye sana böyle söylüyorlar.
Mesela pireyi deve yapmak ne demek?
Pireyi deve yapmak şey demek. E, böyle şey yapıyorsun hani böyle abartıyorsun abartıyorsun ve küçük küçük bir şey, evet hani ay atıyorum ben dün çanta aldım, ay bir güzel bir şöyle bu kadar para verdim falan filan gibi bir şey olabilir.
Yani bu basit, çıkarabilirsin. Hı. Küçücük bir problemi. Hmm.
Veya küçük bir olayı büyütüp büyütüp bütün kavgaya sebep olacak şeyler de yapabilirsin. Bu damlaya damlaya göl olur örneği biraz sonra canlandıracağız.
Ha, almayayım, sizde kalsın, teşekkür ederim. Aa, ni- niye almıyorsun? Alsana onu. Niye alayım ki? Lazım olur. on kuruş on kuruş birikir, bir haftada kaç kuruş olur? İyi tamam. Bak Umar, o on kuruşlar birike birike ne kadar oldu? otuz, kırk, elli, bir lira oldu. İki tane daha su alabiliriz. Yani her gün böyle para üstü bırakırsan olmaz yani. Bak on günde iki su daha alabiliriz yani bunu. Böyle şeye dikkat et.
Azerbaycan'dan Humar bu filmiyle jürimizden on puan alıyor. Türkmenistanlı arkadaşımız Maksat'ın filmini izliyoruz.
Selamünaleyküm. Bir şey sorabilir miyim? At pazarı nerede acaba, bir tarif eder misiniz? Şu tarafa doğru git, oradan birine sor, gösterir. Tamam mı? Ata doğru mu? Ata doğru git, oradan birine sor, orası olmaz. Tamam kardeşim, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Birader bir şey sorabilir miyim?
Buyur kardeş.
Bu at pazarı nerede ya? Şuralarda olduğunu söylediler de. Bulam.
At pazarı şu tarafta kardeş ya. Kim söyledi sana?
O tarafta mı?
Evet.
Orada bir adam söyledi. Ben zaten oradan geliyorum.
Oranın delisine sormuşsun sen kardeş ya.
Deliye mi sormuşum?
Evet. Delinin ipiyle kuyuya inilir mi kardeş?
O da doğru. Teşekkür ederim kardeş.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Sor tabii.
Bir şey sorabilir miyim abi? At pazar nerede acaba? Bir tarif eder misin?
Buradan geldiğin yönden tekrar döneceksin. üç yüz metrelerde bir cami var. Cami geçince İleride bir market var.
He, kestirdim.
Marketin arka tarafında sorduğun zaman yine tekrar sana orayı tarif eder. Çok yakın zaten. Sonra sonra Bağdat bulunur.
Bırak abi ya, ben sonra sonra at pazarını bulamadım, Bağdat'ı mı
Öyle mi? Bulursun bulursun.
Türkmenistan'dan Maksat bu filmiyle jürimizden yedi puan alıyor. Afganistanlı arkadaşımız Şahveli'nin filmini izliyoruz.
Değerli izleyicilerim.